Destroyer kanalından hepinize selamlar sevgiler arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Şimdi LİVİK'te kalabalık mekana atladım. Bakalım güzel fight yapmayı düşünüyorum burada. Aslında gemi olan bölgeye atlayacaktım ama uzak mesafe olduğu için direkt buraya atlayayım dedim. Umarım pişman olmayız. Bakalım. Dostlar bu arada güzel bir e, nasıl oldu oyunum gördünüz bak şahitsiniz. Atlarken sizde de böyle donup takılıyor mu oyun? Yazın bakalım. Bir de siyah ekrana saldım ayrıca. Yok gidelim bakalım şimdi nasıl olacak görelim. Bir tane dürbün falan bulabilseydik iyiydi. Gerçi dürbün olsa da göremem ki. Bug'a girer. Evet bir tane bot sesi aldım. Gerçek mi bot mu? Büyük ihtimalle bot. Oyun bir drop yedi bak mermi atarken seksen F P S'e düştü anlık olarak. Geri toparladı. Sizde de böyle ani F P S düşmeleri oluyorsa yorumlarda yazmayı unutmayın. Bu arada bin dokuz yüz yirmiye bin seksen çözünürlükte oynuyorum arkadaşlar. Sistemde i yedi on üç bin yedi yüz K işlemci, e, dört bin altmış ekran kartı var takılı olarak.
Neyse direkt şurada haritaya bakalım. Bu bölgeye direkt gidelim. Araba var mıydı? Sanırım yoktu. Bu tarafta var mı? Burada da yok. Lazer dönüşü biraz yavaş kaldığını fark ettim. Gerçi normal bir yandan ama. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Seviyorsunuz. O bir drop yedim hafiften yüz F P S falan düştü. Ama yüz F P S'e düştüğünde bir anlık olarak sertleşme olduğu için oyunda bir takılma olduğu için ortalama kırk ya da elli F P S civarında droplanma hissediyorum. Ama aim'im, hassasiyetim her şey on numara şu an. Bir tek sadece bir drop olayı oluyor oyunda. Ve siyah ekran hatası oluyor. İyi bari siyah ekran altı x'te olmadı en azından. Onda olsaydı biraz sıkıntıydı açıkçası. Çok iyi. Kompresör var mıydı? Yoktu. Tabi bunlar da önemli. Ee, sekme oranını bayağı azaltıyor.
Arkadaşlar şimdi direkt kalabalık olan bölgeye gideceğim. Ama geride kaldı orası. Arka tarafından gelenler olabilir. Tahminimce tabii. Soldaki silah gözükmüyor hangi silah oldu ama M yedi olduğunu biliyorum. Bu drop yedi oyun bayağı. F P S düşmüyor bak o anda. Bak yine drop yedi. seksen dört oldu F P S. Pardon doksan dört. Arkalanmaktan korkmuyor değilim açıkçası şu an. Ön taraf dolu. Livik tarafı dolu şu an. beş killim var arkadaşlar. Kill rekorunu oynayabilirsek oynayacağım. Oo, bayağı kalabalık. Keskin nişancı da var bu arada sağda bir yerde. Sağdaki keskin nişancı halletsek gerisi basit gibi sanki. Hocam bir baskın gelir mi? Alan dışı kaldı ama neden böyle bir şey yaptı?
Ben öyle artık ya. Vurdum ölmedi. Mermi kaçırmam imkansız bence ya.